Ali Koç'un kongre konusunda fikri hala aynı mı? Eylül ayı net mi?
yirmi beş milyon dolarlık eğer e, çok ciddi bir meblağ, Fenerbahçe'nin de yeni sezon transfer bütçesinde Cengiz'in de bir katkısı olacaktır.
Çok ciddi bir rakam.
Trabzonspor'dan bir oyuncu transfer etmek, özellikle Fenerbahçe'yi transfer etmek e, gerçekten zor. Soyunma odasında neden protesto ediliyoruz, ben bunu anlamıyorum şeklinde tepki gösterdiğini biliyoruz.
İrfan yirmi beş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlayacağım. Mourinho'nun devam etmesi halinde Fenerbahçe'de teknik heyette bir değişiklik bekliyor musun?
Aslında Sayın Başkan Ali Koç, Mourinho ile görüşmesinde yardımcılarının değiştirmesi yönünde tavsiyede bulunmuştu. Fenerbahçe yönetimi Mourinho'nun kalması halinde de Mourinho'nun yardımcılarının değişmesini istiyor. Yardımcı antrenörlerden memnun değil. Bu Mourinho da bununla ilgili görüşmelere başladığı ifade ediliyor. Ama ben Mourinho'nun da Fenerbahçe'de kalacağını düşünmüyorum. Yani Mourinho ile yollar ayrılacaktır diye düşünüyorum. Hatayspor hezimeti sonrası Sayın Başkan Ali Koç da aslında sonuna kadar Mourinho'nun arkasındaydı. Onunla istikrar adına devam etmeyi düşünüyordu ama artık Mourinho ile devam etmeme fikri de Fenerbahçe'de daha fazla ağırlık kazandı. Özellikle hem Hatayspor maçı sonrası yaptığı açıklamalar, Hatayspor karşısında alınan tarihi hezimet Mourinho'nun Fenerbahçe'deki geleceğini de tartışılır hale getirdi. Yönetim kurulunun büyük bir bölümü Mourinho'ya devam edilmesini istemiyordu. Sadece Sayın Ali Koç ve birkaç yönetici Mourinho'ya devam edilme düşüncesindeydi. Şu aşamada Mourinho ile artık tazminat konusundaki görüşmeler devam ediyor. Eğer bir noktada e, anlaşırsa Fenerbahçe Mourinho ile yollarını ayıracak. E, sadece Mourinho ile değil, e, sportif direktör Mario Branco ile de e, Fenerbahçe'nin yollarını ayırma ihtimali söz konusu. E, Fenerbahçe'de Sayın Başkan Ali Koç'un e, Bayer Leverkusen'de sportif direktör yardımcısı olarak görev yapan Devin Özek'le bir görüşme gerçekleştirdiğini biliyoruz. E, tabii Devin Özek aynı zamanda scout olarak Bayer Leverkusen'de göreve başlamış. Daha sonra sportif direktör yardımcısı, daha sonra uluslararası, uluslararası ilişkiler konusunda departmanında görevi yapmış. E, oldukça tecrübeli bir isim. Tabii Fenerbahçe eğer Devin Özek'le anlaşırsa da e, sportif direktör olarak Fenerbahçe'nin başına getirmesi isteniyor. Ve Bayer Leverkusen'deki birçok e, transferi de önemli payı olan, teknik heyetin belirlemede de etkisi olan bir isimdi. Fenerbahçe'nin bu e, Devin Özek'i Fenerbahçe'ye getirmek istiyor. Tabii UEFA B lisansına e, sahip. Aynı zamanda Türkçeyi, Almancayı ve İngilizceyi de çok iyi derecede bilen önemli bir isim. Fenerbahçe'de futbol yapılanması adına çalışmaların devam ettiğini görüyoruz. Gerek gelecek sezon kadro çalışmaları ile devam ederken bir yandan da yeni futbol yapılanması ile ilgili görüşmelerin de devam ettiğini görüyoruz.
Birkaç hafta önce İrfan yirmi beş sen eğer Mourinho ile devam edilirse futbol şubesinin Acun Ilıcalı'da olmayacağını söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Peki Mourinho ile yola devam edilmediğini düşünürsek, yeni bir teknik adamla anlaşırsa Fenerbahçe, e, Acun Ilıcalı'nın yine futbolun başında olmasını bekliyor musun önümüzdeki sezon?
Şöyle söyleyeyim, şimdi Fenerbahçe'de yönetim olağanüstü genel kurula gitme kararı aldı Eylül ayında. Eylül ayında yapılacak olağanüstü genel kurulda da yönetim kurulunda da bazı değişiklikler yapılmasını bekliyorum ben. E, bu değişiklikler arasında Acun Ilıcalı'nın ve Sayın Erol Bilecik'in olmama ihtimali de var. Yani bu konuda bilgiler alınıyor.
Hamdi Akın?
Hamdi Akın'ın ben e, devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Hamdi Akın Fenerbahçe'nin şu aşamada e, arazilerin mevcut Fenerbahçe Kulübü'nün tapulu arazileri veya işte elde, oradaki arazileri de proje geliştirme, e, aynı zamanda orada tesislerin yapımında önemli rol oynayan bir isim. E, şimdi herkes Ülker Sports Arena'nın yanındaki değerlendirme, işte oradaki yapılacak projeler, Fenerbahçe işte Maltepe arazisinin üzerinde yapılacak futbol akademi projesi, yine e, kolej arazisinin değerlendirilmesi, Kenan Evren Lisesi'nin arazisinin değerlendirilmesi, bununla ilgili süreçleri yakından takip eden Hamdi Akın ve Hamdi Akın'ın işte bu süreçle ilgili devlet büyüklerine gidip ziyaretlerde bununla ilgili e, yaşanan sorunların giderilmesinde de önemli pay sahibi olan Hamdi Akın. Dolayısıyla ben Hamdi Akın'la yönetimde herhangi bir değişiklik beklemiyorum ama Hamdi Akın'ın yeni yönetimde de mutlaka yer alacaktır diye düşünüyorum.
Erol Bilecik ve Acun Ilıcalı'nın olmama ihtimali olduğunu söyledin.
Evet, evet.
Acun Ilıcalı'da sorun ne? Yani sence e, tabii ki bazı açıklamaları taraftarlar tarafından çok fazla tepki gördü ama yönetim içerisinde de Ali Koç'la bir anlaşmazlık mı yaşadılar da bu karara gidiliyor?
Yok, Sayın Ali Koç, Sayın Ali Koç'la herhangi bir anlaşmazlık söz konusu değil Sayın Acun Ilıcalı'nın. Ama e, yönetim içerisinde bazı isimlerle iletişim anlamında bazı sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Yani bu konuda bilgiler bize de geliyor. Hatta bazı tartışmalar yaşandığını, bunu Sayın Ali Koç'a da sirayet ettiğini ve bunun da bu konu hakkında bilgi olduğunu, bilgisi olduğunu da biliyoruz. Acun Ilıcalı da tabii yani Fenerbahçe yönetimine girdikten sonra da hem işlerinde bazı sıkıntılar e, yaşadığını, yani sonuçta e, bir medya patronu, işte Fenerbahçe yöneticisi olunca çok daha fazla ön plana çıktı. Buradaki durumlarından dolayı, iş yoğunluğundan dolayı ben yeni yönetimde eğer olağanüstü genel kurula gidilirse yeni yönetimde olmama ihtimali var Acun Ilıcalı'nın.
Peki Ali Koç'un kongre konusunda fikri hala aynı mı? Eylül ayı net mi?
Eylül ayı net. Şu anda herhangi bir düşüncesinde bir herhangi bir değişiklik yok. Sayın Ali Koç televizyona çıktı F B T V'ye ve Eylül ayında olağanüstü genel kurula gideceğini söylemişti. Bu aşamada herhangi bir benim aldığım bilgi herhangi bir değişikliği söz konusu değil ama bir taraftan da imza devam ediyor. İmza, imza toplama süreci de devam ediyor.
Onlar ne durumda abi?
İmza toplama süreci de aldığımız bilgiler yeteri sayıya ulaşma ihtimali oldukça yüksek. Yani on bin civarında on bini aştığı ifade ediliyor. Tabii kulüp tarafı da bu süreci yakından takip ediyor. Muhalefet cephesi de imza süreciyle ilgili kampanyayı sürdürüyor. E, ve bu imzaların artık Anadolu'dan gelen imzalarla beraber bir yerde toplanıp artık sayılacağı ve bunun daha sonra gelecek haftadan itibaren Yüksek Divan Kurulu'na teslim edileceği yönünde bilgiler var. Fenerbahçe imza, imza tabii süreci devam ettikten sonra, yani imzayı da teslim ettikten sonra yeter işte bunu kamuoyuna açıklayıp daha sonra yönetimin hemen olağanüstü genel kurula gitme yönünde istekte bulunacak. Hemen isteyecek. Çünkü eğer yönetim kurulu isterse Haziran ayında olağanüstü genel kurula gidebilir. İlk toplantıyı olağanüstü genel kurulu ilk toplantıyı yapıp imzaları süre inceledikten sonra yedi gün sonra da ikinci olan ikinci toplantı yapıp olağanüstü genel kurula gidebilir. Ama yönetimin e, Sayın Başkan Ali Koç'un ifade ettiği gibi yedi ile altmış güne kadar uzatabiliyor. Dolayısıyla diyelim ki Fenerbahçe şimdi olağanüstü genel kurul kararı alsa Haziran ayında, bunu altmış güne kadar uzatırsa zaten Eylül ayına e, gelmiş oluyor. Sayın Başkan Ali Koç da Eylül ayını istemesinin nedenlerinden bir tanesi. Eylül ayında hem transferlerini, yeni sezon kadro planlamasını yapmış olacak. Eğer teknik heyet değişikliği yaşansa yeni teknik heyeti belirlemiş olacak ve güçlü bir kadro oluşturup yeni sezona girmek. Ama diğer taraftan da muhalefet cephesi de bir an önce olağanüstü genel kurulu istiyor. Çünkü mevcut yönetim yapısıyla başarının gelmeyeceğini, mevcut yönetim yapısıyla yeni sezonda da sanla bitebileceğini e, söylüyor. İki tarafta tabii görüşmeler devam edecek. Sayın Ali Koç da Sayın Aziz Yıldırım'ın bir araya gelmesini biliyorsunuz ikinci görüşme için bir temennide bulunmuşlardı. Tabii bu görüşmede, ilk görüşmede Sayın Aziz Yıldırım, bunu tekrar dile getireyim, kendisi aday olup olmayacağı ile ilgili herhangi bir, o ilk görüşmede herhangi bir söz söylemedi. Herhangi bir açıklamada bulunmadı. Ama yönetime de bir an önce olağanüstü genel kurula gitmesi yönünde tavsiyede bulunmuştu. Sayın Ali Koç da ilk görüşmenin ardından bunu yönetim kurulundaki arkadaşlar değerlendireceğini, sonra karar vereceğini ve kararını açıklayacağını vurgulamıştı. Şimdi hem Sayın Aziz Başkan'ın hem de Sayın Ali Koç'un yapacağı görüşmenin sonucunu beklemek lazım. İki, tabii bunun iki lider bir araya geldikten sonra da Sayın Ali Koç e, genel kurulla ilgili kararında ısrar mı edecek, yoksa Sayın Ali e, Aziz Yıldırım'ın tavsiyesinde de bulunup muhalefet cephesinin de istediği gibi e, kısa sürede olağanüstü genel kurula mı gidecek, hep birlikte göreceğiz. Hatta hafta içerisinde de, yani bu hafta içerisinde de yine başkan adayını e, henüz açıklamasa da hem ister yani Eylül ayında olsun olağanüstü genel kurulu veya hemen yapılsın genel kurulu, bu kez başkan ilk yapılacak olağanüstü genel, olağanüstü genel kurulda başkan adayı olacağını ifade eden, bunu resmi olarak açıklamadı ama Saadettin Saran'la Sayın Ali Koç'un bir araya geleceği, burada da Sayın Ali Koç'la Saadettin Saran'ın olağanüstü genel kurulu süreciyle ilgili bir değerlendirme yapacağı yönünde bilgiler de var.
Peki birazcık transferlere geçelim istiyorum. Ama Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyunculardan önce bir Cengiz Ünder haberi, haberleri patladı aslında hafta içinde. İşte Los Angeles Galaxy'ydi yanılmıyorsam oynadığı takım.
Evet.
Cengiz Ünder'in performansından memnun olduğu ve yirmi beş milyon euroluk bo- dolarlık, özür dilerim, yirmi beş milyon dolarlık bonservisi kullanarak değil mi?
Dolar. Umarım doğrudur. Yani umarım doğrudur. Ben doğru olmasını temenni ediyorum. yirmi beş milyon dolarlık eğer e, çok ciddi bir meblağ, Fenerbahçe'nin de yeni sezon transfer bütçesinde Cengiz'in de bir katkısı ol-, olacaktır.
Çok ciddi bir rakam.
E, ben doğru olmasını temenni ediyorum. Ama benim aldığım bilgiler şu aşamada böyle bir durumun resmi bir, yani böyle bir durumun söz konusu olmadığı, yani Los Angeles, bu kulübün de şu anda Fenerbahçe'ye kullanıp veya kullanmayacağı ile ilgili herhangi bir görüş, yani herhangi bir, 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 bir görüş, yani bir şey söylemediği yönünde bilgimiz var.
Bir netlik yok yani.
Ama diğer taraftan umarım doğru olur.
Peki.
Umarım Amerikan ekibi, A B D ekibi e, kullanır Cengiz Ünder'in bu şeyini, bonus e, satın alma opsiyonunu ve Fenerbahçe'de hem oyuncunun e, çok ciddi bir yıllık ücreti var. Hem e, ondan kurtulmuş olur hem de oyuncu çok ciddi bir bonservis geliri elde ederek yeni sezon kadro planlamasında önemli bir katkı sağlamış olur Cengiz.
Peki Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimler. İlk öncelikle tabii şeyi sormak isterim. Kaleci transferini, sen oradan gel.
Kaleci Livakovic ile yollar ayrılacak. Hatta Livakovic biliyorsun teknik direktör Jose Mourinho herhangi bir sakatlığı olmamasına rağmen kendisine dört gün izin vermişti. Ben son maçta da zaten teknik direktör Jose Mourinho da açıkladı. Son maçta da oyuncu kadroda yer almayacak ve Konya, Konya Spor maçında İrfan Can Eğribayat oynayacak.
İrfan Can'ı oynatacağını söyledi.
Livakovic de artık evinin sözleşmesini, kiralık sözleşmesini uzatmamıştı. Bavullarını topladı ve ülkesine dönecek. Yeni sezon kadro planlamasında ben farklı bir oyuncuyu Fenerbahçe bonservisiyle satmak istiyor. altı milyon euro yanılmıyorsam bonservis bedeliyle kadroya katılmıştı. Fenerbahçe'nin bu sefer Livakovic'in satışından on milyon euro civarında bir bonservis beklentisi bulunuyor. Fiorentina ciddi olarak ilgileniyor. Livakovic De Gea'nın ayrılmasıyla Livakovic'in o De Gea'nın boşluğunu Livakovic'le doldurmayı planlıyor Fiorentina. Bu doğrultuda da sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalma ihtimali var. Livakovic de Avrupa'nın beş büyük liginde birisinde forma giymek istiyor ve Fenerbahçe'den ayrılmak istediğini de yönetime, teknik heyete iletti. Oyuncu Avrupa'nın beş büyük liginden birisinde forma giymek istiyor. Fenerbahçe'de oyuncu için gelen teklifleri değerlendirecek. Yine Fenerbahçe için tabii birçok kaleci ismi gündeme geliyor.
En önemli aday kim sence? Ya da Fenerbahçe'nin üzerine yoğunlaştığı kaleci.
Fer, e, Perri yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Yine Napoli'nin kalecisi Meret. Ama tabii orada Napoli kalecinin e, sözleşmesini uzatmak istiyor. Yani sözleşmesini uzatmak istiyor. Ama Fenerbahçe'de bu oyuncu kalecilerle e, ilgilendiğini söyleyebilirim.
Bir ara Uğurcan Çakır hikayesi çok konuşulmuştu sezon içerisinde. O geçerliliğini korumuyor herhalde, öyle mi İrfan abi?
Yani Uğurcan şu anda Fenerbahçe'nin ilgilendiği isim, yani Trabzon'dan şunu net söylemek lazım. Trabzonspor'dan bir oyuncu transfer etmek, özellikle Fenerbahçe'yi transfer etmek gerçekten zor. Şimdi Uğurcan da yıllarca Trabzonspor'un kaptanlığını yapmış önemli bir isim. Ben Uğurcan'ın Fenerbahçe kalesini çok rahatlıkla koruyabileceğini düşünüyorum. Transfer olsa Fenerbahçe'de çok da başarılı olacaktır. Ama dediğim gibi Trabzonspor'dan özellikle Fenerbahçe'ye bir oyuncu transfer olması çok zor. Bir de o Trabzonspor'la özdeşleşmiş bir isimse bunun çok daha son yıllarda iki kulüp arasında yaşanan gerginliği göz önünde bulundurduğumuzda ben bu transferin olma ihtimalini çok düşük olarak görüyorum.
Peki diğer mevkilere gelelim istiyorsan. Fenerbahçe'nin özellikle yoğunlaştığı ve e, kafaya taktığı isim ya da isimler var mı?
Şimdi Fenerbahçe'de hangi mevkiler transfer yapılacak onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'de bir kere kaleci mevkine transfer yapılacak. Hatta şöyle söyleyeyim, kadro adeta sil baştan olacak.
Kaleci mevkiine, stoper mevkiine, savunma hattına bir trans-, transfer yapılacak. Orta sahaya transfer yapılacak. Her iki kanat mevkiine ve forvet hattına. Tabii forvet hattında da En-Nesyri'nin ayrılma ihtimali var. En-Nesyri de mutsuz Fenerbahçe'de. Son dönemde özellikle taraftarların protestosu nedeniyle oldukça mutsuz, ayrılmak istiyor.
Çok alıngan bir yapısı var bence zaten.
Tabii aslında oyunculara mesela o son maçlarda protesto edilebileceği yönünde uyarılar yapılmasına rağmen bunun sizin bireysel performansıyla ilgili, takımla ilgili, genel anlamda şampiyonluk kaybedilmesiyle ilgili olduğunu söylenmesine rağmen biraz En-Nesyri buradan çok fazla alındığını ve buna tepki gösterdiğini, hatta soyunma odasında neden protesto ediliyoruz ben bunu anlamıyorum şeklinde tepki gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada yani En-Nesyri biraz ayrı e, gelen teklifler değerlendirecek. İyi bir bonservis teklifi gelirse de Fenerbahçe oyuncunun satışını düşünüyor. Eğer En-Nesyri de ayrılırsa, Dzeko'nun da ayrıldığını düşünürsek Fenerbahçe bir değil iki tane forvet hattına transfer yapılması bekleniyor. İki kanat var. Kanatlarda transfer yapacak. Orta sahaya transfer yapılması planlanıyor. Fred'in yanına bir orta sahada merkez, orta sahaya da ön libero mevkine Vecino Fenerbahçe'nin gündemine geldiği ifade ediliyor. Gelen isimlerden bir tanesi Lazio'da forma giyen. Henüz daha oyuncunun Lazio'da devam edip etmeyeceği belli değil. Ama Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi de Vecino. Yine Ferdi Kadıoğlu'nun ayrıldığının ardından sol bekte Fenerbahçe sıkıntı yaşamıştı. Tabii sol bek mevkiine de bir transfer yapılması planlanıyor. E, o da planlar arasında. Tabii Oosterwolde o bölgede dönecek ama tabii Oosterwolde ciddi bir çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Erken döndü. Takımla birlikte çalışmalara başladı ama sakatlığı sonrası nasıl döneceği biraz soru işareti. Bu böyle çok ciddi sakatlığın ardından oyuncunun performansını nasıl etkileyecek hep birlikte görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çünkü iki ameliyat olduğu ayağıyla diğer ayağı arasında bir e, orada bir e, kas kaybı oluyor. Yani onun güç kaybı oluyor. Dolayısıyla onun, e, onu, o süreci biraz daha zaman ge- gerektiriyor ve nasıl döneceği de soru işareti. Fenerbahçe o bölgeye bir transfer yapmayı ve sol beki de sol bek transfer, sol bek transferi o bölgeyi güçlendirmek istiyor. Gündeme gelen isimlerden bir tanesi de Cuiabano, Botafogo kulübünün oyuncusu. Genç bir oyuncu. Fenerbahçe'nin gündemine daha önce de gelmişti. Avrupa kulüplerinin de takibinde yer alan bir isim ama Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi diye ifade edebilirim. Yine orta sahada çok ciddi Bissouma ismi gündemde. Fenerbahçe'nin gündemine gelen oyunculardan bir tanesi. Xhaka ismi Galatasaray, hem Galatasaray'ın da ilgilendi. Hatta Xhaka'nın babası İstanbul'a birkaç kez gelmişti. Galatasaray'la da görüştü. Fenerbahçe'nin de oyuncu hem babasıyla, Xhaka'nın babasıyla görüştüğü yönünde bilgiler var. Tabii burada Xhaka'nın yalnız Benfica'ya Benfica'da ciddi olarak ilgileniyor. Fenerbahçe'nin de bu oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. İsviçreli orta saha için Fenerbahçe ciddi girişimlerde bulunacak. Ama Benfica'ya tabii yalnız yanılmıyorsam abisinin sözleşmesinde bir Xhaka gidiyor, bir Xhaka gelecek şeklinde ifade kullanmıştı o topla şeyde taraf Benfica taraftarlarının önünde.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin ciddi olarak ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Tabii forvet hattı için çok ciddi isimler var. Tabii bu oyuncular arasında Mitrovic'in yine Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyuncular arasında olduğunu söyleyebiliriz. Çok Çünkü forvet hattı adeta Fenerbahçe'de yenilenecek.
Zaten En-Nesyri gidiyor düşünürsek Dzeko'nun artık yaşı, Cenk Tosun konusunda da e, Mourinho sağ olsun pişmanım dedi.
Tabii bir de şöyle söyleyeyim. Kolo Muani ismi yine Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. E, Juventus'ta geçen sezon kiralık olarak forma giymişti. Paris Saint-Germain'de bonservisi. Oyuncunun transferi için Fenerbahçe oyuncunun şartlarını sordu kulübüne. Tabii böyle oyuncular transfer etmek çok zor. Çünkü tamam yıldız oyuncu herkes ister ama bu oyuncuları Türkiye'ye getirmek, oyuncuları ikna etmek biraz süreç gerektiriyor. Fenerbahçe ama bu sezon çok ciddi bir transfer bütçesi ayırdı ve kadrosunu güçlendirecek. Adeta dediğim gibi sil baştan bir kadro olacak. Ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Fenerbahçe'de bir belirsizlik var. Fenerbahçe'de şu anda yönetim olağanüstü genel kurula gidecek mi gitmeyecek mi o belirsiz. Şimdi yönetim Eylül ayında olağanüstü genel kurula gitme kararı aldı. Diğer taraftan teknik heyetin durumu belirsiz. Mourinho her ne kadar yeni sezon kadro planlamasını, yeni sezon kampını belirlerse Portekiz'de yapmayı düşünüyorlar. Onunla ilgili de bazı sıkıntılar var. Yani o sorun olacağını düşünüyorum ben. Diğer taraftan şimdi Mourinho giderse neye göre transfer yapılacak? Şimdi Mourinho'ya göre mi, oyun anlayışına göre mi transfer yapılacak? Yoksa yeni bir teknik direktör o zaman göreve gelecek yeni teknik direktöre göre mi yapılacak? Çünkü yeni teknik direktörle Mourinho'nun oyun anlayışı birbirinden farklı olacağı için oyuncu profilleri de değişebilir. Dolayısıyla ya da Mourinho kalırsa gidecek oyuncular, gitmeyi planlayan oyuncular yeni teknik heyetle beraber takımda da kalabilir. Burada aslında Fenerbahçe'de bir belirsizlik var. Çünkü Mourinho kalırsa bazı yerli futbolcuların da özellikle İrfan Can Eğribayat, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Cenk Tosun, Levent Mercan gibi, özellikle İsmail Yüksek'i de söyleyebilirim, İrfan Can Kahveci. Bu oyuncuların kendisine gelen teklifleri değerlendirme ihtimalleri oldukça yüksek. İsmail Yüksek'in de Avrupa'dan gelen teklifleri ki ciddi transfer teklifler var. Özellikle Fransa Ligi'nden, bir ekibinden Marsilya gibi, işte Fransa'dan Lyon gibi, Lille gibi kulüplerin İsmail Yüksek'le ilgilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu oyuncular yollara ayrılabilir ama yeni teknik heyetin gelişiyle bu oyuncular da yeniden bir değerlendirilebilir.
Değerlendirilebilir.
Yabancı oyuncular arasında da bazı rahatsızlıklar olduğunu biliyoruz Mourinho konusunda. Hatta şöyle söyleyeyim, Mourinho ile ilgili Samandıra'dan da ciddi mesela bazı bilgiler geldi. Hani bunu söyleyeyim. Yani antrenman esnasında Samandıra'da antrenmanı mesela devam ederken yer bırakıp yardımcılarını çalıştırıyormuş. Mesela o kendisi içeri gidebiliyormuş. Yani tamamen yardımcılar çalışıyor. Bilmiyorum tabii büyük teknik adamlar böyle yapar mı ama yapıyordur belki.
Yani bilemeyiz tabii onu dediğin gibi.
E, bilemeyiz ama şunu söyleyeyim. E, bu da tabii Samandıra'da işte
Ya aslında Mourinho'nun ne kadar takımdan koptuğunun özeti bu.
ha, biraz takımdan koptuğun üzerine şimdi antrenmanı bazen sadece yardımcılar çalışıyormuş. Kendisi antrenmanı e, belli bir dönem bırakıp e, gidebiliyormuş. Gidiyormuş daha doğrusu. E, bununla ilgili bilgiler var. Şimdi bu açıdan baktığımızda da aslında Mourinho'nun da biraz daha buradan uzaklaştığını görüyoruz. Biraz Türkiye rakipleri biraz çok iyi analiz etmediğini görebiliyoruz veya küçümsedi, küçümsüyor mu artık onu bilmiyoruz. Şunu söylemişti aslında bir toplantıda.
Basın toplantısında ben on biri belirlerken işte havaya para atıyorum, üzerinde kalanları işte on bir olarak yazıyorum.
Evet.
Sonra gece kulübünde eğleniyorum. Aslında şimdi Hatayspor hezimetine bakarsak bu süreci, burada biz herhalde doğru söylüyor.
Herhalde doğru söylüyor diyorsun abi.
Yani onu söyleyeyim. Biz bunu ilk başta şaka zannetmiştik. Hani ciddi ciddi değil, hani şaka yapıyor diye, espri yapıyor demiştik. Ama hani baktığınızda sürece bakıyorsun. Yani bunun gerçekten aslında bir ciddi ciddiymiş diyoruz yani. Çünkü yani Hatayspor karşısına çıkardığı on bir, ondan sonra yaptığı oyuncu değişiklikleri, e, oynattığı oyun, bunların aslında bir e, ciddiyetinin olduğunu e, <laughs> görüyoruz yani.
Peki.
Biraz biz de o, o yüzden bu şekilde bakabiliriz. Çünkü Hatayspor maçında da gidecek oyuncular mesela nedir? Kostić, Skriniar, gitmesi muhtemel Amrabat, Tadic, işte Dzeko gibi gideceği veya gitmesi muhtemel oyuncuları, Skriniar'ı da ekleyebiliriz buna. Onlara forma şansı verip gelecek sezon kadroda kalacak, belki de devam etmesi olan yerli futbolcuları İsmail Yüksek, işte İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Yusuf Akçiçek gibi isimleri de kenarda tutması en büyük eleştirilen noktasıydı. Bence de öyle. Yani bu oyunculara artık hiçbir önemi kalmamış. Yenilsek de, yenilse de, yeni kazansa da sıralaman değişmediği bir maçta bu oyuncular da şans vermiyorsa ne zaman şans verecek? Zaten yerli futbolcular özelinde çok ciddi bir tepki var. Özellikle Mourinho'nun forma adaletine çok fazla inanmıyorlar. İşte az önce saydığım gibi Mourinho eğer kalırsa bu oyuncuların gitme ihtimali de oldukça yüksek ve dolayısıyla da aslında Fenerbahçe'nin yerli rotasyonunda da güç kaybetmesi anlamına geliyor bu.
Peki. Peki. Son sorum İrfan abi. Fenerbahçe'de başarıyı getirmek için yeni bir komisyon mu kuruluyor ve bu isimler kimler?
Şimdi Sayın Başkan Ali Koç da ifade etti aslında, biliyorsun T R T Spor'a katıldığı yayında e, bir futbol aklı gibi bir şey yapmayı düşündüklerini vurgulamıştı. Tabii burada da Fenerbahçeli eski futbolcuların görev alması planlanıyor. Bu futbolcular arasında işte Gökhan Gönül gibi, Ümit Özat gibi isimlerin e, yer almasını bekliyoruz.
Tuncay Şanlı galiba.
Tuncay Şanlı gibi isimlerin yer almasını bekliyoruz. E, Bu isimlerin e, kulüpte görev alıp kulübün çeşitli noktalarında işte futbolcu izlemelerinde veya işte Fenerbahçe'nin en önemli eksikliğini hissettiği o gelen futbolcuların orada Fenerbahçe'nin formasının ağırlığını hissetmemesi veya onlara kadar mücadele etmesi, bu noktalarda bir şey olacak, ya bir görevlendirme olmasını bekliyoruz eski futbolculardan.
Hayırlısı olsun.
Tabii buna yeni isimler de eklenebilir veya saydığımız isimlerden farklı isimler de olabilir ama böyle bir planlama söz konusu.
Eklenebilir.
Şöyle söyleyeyim, sadece yeni sezonda aslında Samandıra'da da ciddi değişimler olmasını bekliyoruz. Yani şimdi sportif direktör anlamında zaman Branco'yla daha şimdi e, az önce söyledik, Bayer Leverkusen'in eski sportif direktör yardımcısıyla görüşülüyor. Ama bu demek ki Fenerbahçe sportif direktör Mario Branco'dan da memnun değil.
Tabii.
Aslında birçok baktığınızda Mario Branco'nun yaptığı transferlerde de zaman zaman çok da başarılı olduğunu bunu söyleyeyim, söyleyemeyiz yani.
Başarılı oldu diyemezsin bence de.
Başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Son dönemde yaptığı transferler döneminde hani çok ciddi bir bonservis geliri, yani onun dönem transferlerine çok ciddi bir bonservis geliri elde edilmedi. Onu da e, vurgulayalım. Yani her ne kadar şimdi Başarılı olduğu zaman hep ön plana çıkan e, sportif direktör diyoruz.
Evet.
İşte Mario Branco övülüyordu. Ama başarısızlıkta kim kim fazla eleştiriliyor? Sayın Başkan Ali Koç eleştiriliyor.
Tabii.
Niye mesela Branco çok fazla eleştirilmiyor? Geçen sezon da söyledik. Hani alırken iyi işte ama çok yüksek, hatta şöyle diyeyim, çok yüksek bonservis bedeliyle oyuncular kadroya katıldı. Ama satarken de aynı başarıyı gösteremedin. İşte şey hariç, işte Kim Min-jae, işte başka oyuncular hariç. Onlar zaten ve işte Kim Min-jae'nin transfer edilmesi en önemli etkilerden bir tanesi Pereira'ydı.
Hı hı.
Vitor Pereira'ydı. İşte Arda Güler'in transfer olması, Arda Güler zaten tüm dünya takip ediyor. Dolayısıyla hani e, burada sportif direktörün ciddi Fenerbahçe'ye kazandı, e, işte genç oyuncuların kazandırılması gerekiyordu. Bu anlamda da yani sportif direktör Mario Branco'nun da bence gönderilmesi gerekiyor ve yönetimin de Branco'dan da memnun olmadığını ve büyük ihtimalle yeni sezonda da Branco'yla devam edilmeme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu görüyorum.
Eksik kaldığını söyleyebiliriz. Peki, ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.